Herkese merhabalar arkadaşlar. ADANIN DÜNYASI kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sabah rutinimizi çekeceğiz. Bununla birlikte bugün yeni açılan spor salonunu çekeceğiz. Yeni güncellemeleri göstereceğiz. Spor salonunda neler var onları çekeceğiz size. Hem de bugün günlük sabah rutinimizi çekeceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bütün yorumlarınızı, her şeyi okuyoruz. Size cevap veriyoruz. Değil mi anneciğim?
Evet arkadaşlar. Şimdi hem Ada, Arya da bakın bakınlar yapacağım. Ay çok heyecanlıyım.
Evet, sabah bakımımızı yapacağız. Ay hadi kızım hadi.
Arkadaşlar bir de şöyle bir güncelleme yapmışım. Bakın, bakın karakterleriniz yürüdüğünde bakın bakın görüyorsunuz adayla Arya'yı görüyorsunuz. Bakın, bakın saçlar gittiğinde bakın saçlar sallanıyor. Bir de böyle bir güncelleme gelmiş.
Evet, yeni hareket özellikleri gelmiş arkadaşlar. Ay hadi kızım sabah duşumuzu alalım.
Tamam anneciğim.
Şöyle bir yüzümüz gözümüz açılsın. Ay ne yapıyorsun? Yaramaz kış seni. Ya çok yaramazsın adacığım ya.
<laughs>
Ay kendimize gelelim.
Anne bak boynuma ayıcık koydum.
Ay aferin sana yaramaz kızım benim. Ay şöyle bir kendimize gelelim anneciğim ya. Çok yoruldum.
Anne ben reçel ekmek istiyorum.
Tamam anneciğim hemen hazırlayayım sana. Ay saçların da ne güzel olmuş Ada. Bayıldım. Ne yapıyorsun kız tezgahın tepesinde?
Anne
İn oradan bakayım.
tabak bulmaya çalışıyorum.
Ama anneciğim çok tehlikeli oralar, yapma. Ben alırım sana, tamam mı oradan?
Anne süt istiyorum ben süt.
Tamam, süt koyayım sana. Bir de reçel mi yapayım?
Evet reçel ve ekmek. Anne ben çok zor değil, ben yapabilir miyim?
Tamam anneciğim. Tamam olur, yapabilirsin.
Hemen şöyle alayım şöyle.
Sen büyüdün artık, akıllı bir kızsın.
Yaptım. Bak nam nam nam.
Ay çok güzel olmuş. Bana da yapar mısın anneciğim?
Yaptım.
Oo, ekmek üstü reçel. Oo, çok güzel. Ay bir de ben tadına bakayım kızımın yaptığı şeyin. Bir de süt koyalım. Ay her yere de döktük sütleri ya. Ay çok güzel olmuş.
Yani daha yemeyeceğiz. Bir şeyler yapacağız daha.
Tamam anneciğim. Ay ne yapayım, dayanamadım. Öyle bir güzel yapmışsın ki. Bayıldım bayıldım.
İşte.
Hadi kızım yiyelim.
O çilek reçelini de ben yaptım.
Sen mi yaptın? Aferin sana. Bunu da çekelim bir gün istersen. Çilek reçeli nasıl yaptığını anlat arkadaşlar. Olur mu anneciğim?
Şimdi anlatayım. Şimdi arkadaşlar çileğe koydum. Bildiğim böyle eridi çilek.
Evet.
Sonra çileğe koydum.
Evet, vay. Sonra içine şeker mi koydun?
Hı.
Çok güzel bir reçel olmuş. Bayıldım ya.
Anne bir tane bulaşığı ben yıkadım.
Efendim. Ha, aferin sana ya. Arkadaşlar o da büyüdü artık, sorumluluk sahibi. Bana çok yardım ediyor, biliyor musunuz?
Çok teşekkür ediyorum Ada'ya.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Sizin öğretmenleriniz de söyleyecek.
Evet. Benim kızımın öğretmeni söyledi arkadaşlar. Herkes kendi yediği tabağı kaldıracak. Sorumluluklarını yerine getirecek.
Anne daha yemedik, sen ne yapıyorsun?
Ay ne yapayım, dayanamıyorum ya. Çok güzel olmuş reçel. Of, bayıldım. Sütle de birlikte ne güzel gitti öyle ya. Çok güzeldi. Ay hadi kızım, hadi bakalım gidelim. Ne yapalım şimdi, bakım yapalım, olur mu?
Olur anne. Ben de yapacağım ama.
Tamam Tamam olur, ikimiz birlikte yapalım, tamam mı?
Anne 5 yaşında oldum ya.
Evet ama yine de yüzüne çok fazla bir şey sürmeyeceğiz, tamam mı anneciğim?
Tamam anne, sen sürdüklerine göre bir şeyler süreceğim ben de.
Tamam, sana az şeyler süreceğiz, tamam mı? Senin cildin daha çok hassas.
Anne, anne.
Efendim, ay hemen bir bornozumu.
Benim terliklerim o.
Senin mi? Olsun anneciğim, bir şey olmaz. Sen de benimkini giyebilirsin.
Anne şey koskocaman.
Ay evet, havlu sardım kafama. Ay ne biçim oldu. Bakımlar bakımlar. Oh.
<laughs>
Sen de mi sürdün o pudradan? Ne yapıyorsun adacığım ya? Ama senin sürmen yasak aşkım onları.
Annedir pamuk. Pamuk lazım bize, pamuk. Bakın bittiğinde nasıl sileceğiz biz bunu?
Pamuğumuz mu yok ya? Of, hemen şuradan bir pamuk alalım. Ne ara bitti bu pamuklar ya?
Anneciğim sen harcıyorsun ya özellerini silmek için.
Sanki sen silmiyorsun ojelerini. Sen de harcıyorsun hanımefendi. Sadece ben mi kullanıyorum sanki?
Anneciğim okula gidiyorum ya sanki.
Evet şimdi arkadaşlar bir güzel bakım yaptık. Oh, dinlendim ya.
Anne olsa 5 saat beklememiz lazım. Ben uyuyacağım vallahi böyle.
Tamam. Ay ben de biraz dinleneyim adacığım.
Böyle diye uyuyacağım.
Ay çok yoruldum. Biraz sessiz ol anneciğim. Kestireyim şurada.
Tamam ya.
Piş. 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 Ay şu şömineyi de yakalım sıcak sıcak. Of ne güzel. Ay şöminenin sesinde çıtır çıtır o sesle ne kadar güzel yakılıyor.
Ya şunun keyfine bak ya. Şunun keyfine bak ya. Benim keyfime bak.
Piş.
Ay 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 ay.
Piş.
Ay.
Ada, Ada hadi kalk kızım kalk.
5 dakika oldu.
Daha bir sürü işimiz var ya.
Ay.
Tembellik vakti değil.
Uyuyacağım ya.
Hemen bir bakımlar bakımlar yapalım.
Sildim.
Daha spora gideceğiz. Yeni bir spor salonu açılmış biliyor musun anneciğim? Orayı bir keşfe gidelim.
Evet arkadaşlar ben size onu anlatayım. Böyle gizemler vardı, onu çekeceğiz. Onu da biz izleyeceğiz, onu da çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet. Hazırlanıp size orayı göstereceğiz. Ay bir de ruj sürdü ya yaramaz. Oh. Ay ne güzel olduk ya. Ay şu halimize bir bak ya.
5 tane sürdük anne.
Renkli renkli ne güzel şeyler sürdük.
Ay maske.
Bir de maske yapalım. Ay dur ben de yapayım anneciğim.
Ay, bu maske bana niye olmuyor ya? Bu küçük maske herhalde anneciğim. Büyükleri olmuyor. Of of, neyse. Bu senin galiba adacığım. Karıştırdın mı sen yine maskelerimizi?
Hı.
Ay oldu sonunda.
Anne sen takamadın. Sen gözüne getirdin.
Evet ya, ben beceremedim anneciğim ya. Sen benden iyi yapıyorsun.
Bana sorsaydın, sen bana sorsaydın ben sana yapardım.
Çok bilmiş seni. Hadi dişlerimizi de fırçalayalım.
Ben dişi...
Hadi hadi hadi. Of.
Hı.
Çürümesin dişlerin hadi. Aferin benim kızıma. Bir de reçel yedin zaten. Hadi bakalım fırçala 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 fırçala. Hı? Ay fırçaladık dişlerimizi de. Ay ne yapsak acaba başka? Ne yapalım şimdi adacığım? Hazırlanalım mı anneciğim?
Evet, hazırladım. Anne bizim spor kıyafetlerimiz yok.
Ne yapacağız?
Az.
Kalmadı mı spor kıyafetlerimiz?
Anne hepsini babam sporlarda götürdü ya.
Ay eskidi mi onlar acaba? Öbür eve mi götürdük?
Anneciğim taşındığımızda öbür evde kaldı ya.
Aa evet olabilir.
Almamız lazım, çok uzak. Biz daha nereye taşınmıştık?
Tamam. Tamam alırız anneciğim. Mağazadan alırız olmadı.
Şurada bir reklamlarda şey vardı.
Ay şimdilik bunları giyin anneciğim. Hı.
Yeni spor şeyi açıldı demiştiler.
Hı hı.
Ona girelim. Hem çok uzucuyorsunuz.
Tamam olur anneciğim. Ay şu robot süpürgeyi de çalıştırayım da biz gelene kadar evi temizlesin.
Göstereyim, gel gönlünü. Burasıydı. Burası açıldı.
Tamam anneciğim. Aa güzel şeyler varmış. Spor kıyafetleri varmış. Bayıldım. Neler neler gelmiş.
Anne ne yaptın sen?
Ay kafamdaki havluyu unutmuşum. <laughs> Bornozumla gelmişim. Ada hemen bana kıyafet.
Ay şuradaki hanımefendiye bak.
Ay hadi hadi hadi.
Ay şuradaki.
<laughs> Şu kadın bornozla gelmiş. <laughs> Seni gidi yaramaz çocuk, ne diyorsun sen?
Ay şuradaki kadına bak. Şuradaki de bak kanka ya, çok çıplak gelmiş. Barozla gelmiş.
Çocuk, dalga mı geçiyorsun sen benimle küçücük halinle? Olabilir böyle şeyler.
Anne şuradaki büyük ablalar diyor.
Ay hadi alalım da gidelim. Güzel oldu adacığım, değil mi? Spor tulumumuz çok güzel oldu.
Ver anne. Ver. Kız versene ya.
Ay hadi hemen gidelim adacığım. Geç kaldık, geç kaldık.
Gel. Gel. Gel.
Ay çok güzel tulumlar aldık. Sporda giyebileceğiz.
Arkadaşlar yine her gün bir adanın tarzını, ayın tarzını hep günlerde değiştiriyorum.
Evet arkadaşlar, bu ada hiç durmuyor yaramaz. Sürekli kombinimizi değiştiriyor. Bizim kılık kıyafetimizi değiştiriyor.
Evet.
Beğenmiyor bizi hanımefendi.
Arkadaşlar işte burası çok güzel.
Evet, yeni açılan spor salonumuz burası arkadaşlar. Size anlatacağız. Hem burada spor yapacağız hem de size günlük sabah rutinimizi çekeceğiz kızımla.
Aa anne ben şurayı biliyorum. Buraya bebek şeyi de açılmış. Sola gidin diyor şurada.
Wow.
Bakın arkadaşlar, böyle herkes spor yapıyor.
Ben gidiyorum, bay bay de. Ben, anne, şurası benim yerimde.
Buraya spor malzemelerimizi koyuyoruz.
Burası benim yerimde.
Tamam, su mataralarımızı koyuyoruz.
Annem, şurada içecekler var, onlardan koyabilirsin.
Efendim anneciğim. Tamam. Burada spor içecekleri var arkadaşlar. Çok güzel şeyler var.
Evet. Evet arkadaşlar, beslenmeniz için. Evet arkadaşlar.
Evet, çok güzel şeyler var arkadaşlar.
Ben gidiyorum anne.
Tamam anneciğim, hadi spor yapacağız zaten.
Anne şurada da çocuk varmış.
Evet ya, o da çocuklarmış. Ay hadi sporumuzu yapalım artık. Hadi hadi hadi. Bas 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 bas. Ay ay adacığım dikkat et anneciğim bak.
Çok çok zorlanmıyorum ki.
Bir yerine bir şey olmasın, tamam mı?
Çok güzel. Şöyle, şöyle tamam.
Tamam, dikkat et.
Hiç de acımıyorum elim. Şöyle tamam.
Ay dikkat et anneciğim. Ağır şeyler kaldırma, tamam mı? Bakın arkadaşlar, buradaki insanlar da spor yapıyorlar. Böyle spor, böyle koşu bandımız var. Sonra böyle spor aletleri var.
Yani buraya erkek çocuk değilmiş. Büyük çocuk ya.
Anneciğim girecek tabii ki. Bir biz mi olacağız burada? Ay çok yoruldum annem.
Anne hayır, burası çocuk yeri.
Tamam anneciğim. O zaman büyükleri gönderelim. Gider misiniz büyükler? Lütfen. Aa bak ne yapıyorlar anneciğim. Her yer şahane olmuş arkadaşlar. Böyle herkes spor yapıyor. Burada bisikletler var. Yürüme bantları var. Böyle çok güzel bir yer olmuş.
Anne sen git. Git hadi git git git. Koş koş git bakayım.
Arkadaşlar videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda da ne çekelim onları bize anlatırsanız çok mutlu olurum.
Evet arkadaşlar.
Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum.
Hay bye bye.
Ay ay şuraya da gideyim, şuraları da yapayım ya. Ay burada da varmış daha bir sürü şeyler.
Yani gitsene ya.
Anneciğim tamam, birazdan bitiyor zaten sporumuz, eve gideceğiz. Sakin ol. Ay şuralara da mı gitsek?